Kimi zaman izlenen içeriğin masum olduğu düşüncesiyle içeriğini kontrol etmiyor. Uzmanlar arasında bulunuyor.
Ebeveyn kontrolünde olması gerekiyor bunların. Ebeveynler bir takım çizgi filmlerin bölümlerini indirebilirler ya da belli kanalları kullanabilirler ama çocuk rastgele oradan çizgi film açarsa arada karşısına çıkacak olan bir takım reklamlar, şiddet içerikli bir takım objeler çocuğun hem gelişimine zarar verecektir hem de belki de gereksiz yere merakını erken dönemde arttıracaktır.
Uzmanlar sağlıklı bir gelişim için çocukların 2 yaşına kadar ekranla tanıştırılmaması gerektiği görüşünde.
Karadeniz'in tamamına yakınıyla İstanbul Boğazı'ndaki hamsi avı yasağı 28 Ocak'a kadar devam edecek. Yasaktan muaf olan nadir noktalardan biri ise Kırklareli'nin İğneada açıkları. Durum böyle olunca da balıkçı tekneleri de bölgeye akın etti. Tekne sayısı 250'yi buldu.
Hamsi yeterli büyüklüğe ulaşmadı. Kısmi av yasağı 28 Ocak'a kadar uzatıldı. İstanbul Boğazı ile Sarıyer ilçesi açıklarından Gürcistan sınırına kadar olan bölgede hamsi avı yasaklandı. Karadeniz'e kıyısı bulunan Kırklareli İğneada ise av yasağı sahası dışında sayıldı. Durum böyle olunca balıkçılar av için İğneada açıklarına yöneldi.
Balıkçılar rotalarını Karadeniz'in batısına çevirince İğneada'daki tekne sayısı 250'yi buldu. Hamsiler kıyıda bekletilen kamyonlar vasıtasıyla İğneada'dan Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor.
Biz Samsun'dan geldik. Buraya av yasağı olmadığı için.
Peki kaç gündür buradasınız efendim?
Biz 20 gündür buralardayız.
Nasıl çıkıyor mu hamsi?
Ya hamsi çıkıyor, boyutları da güzel, iri hamsi.
Trabzon, Balıkesir, İstanbul ve Samsun'dan giden balıkçılar İğneada açıklarından kıyıya kasalar dolusu hamsiyle dönüyor. Durum böyle olunca tezgahta da fiyatlar düştü. Hamsinin kilo fiyatı 25 liradan 15 liraya geriledi. Ancak hamsinin geleceğine yönelik kaygı ise devam ediyor.
Burada morine balığı vardı, onu bitirdik. Bitirildi. Balıkçılar tarafından bitirildi. Bilinçsiz avlanma. Kalkan balığı vardı, onun nesli azaldı. Şimdi sıra geldi, neye geldi? Hamsiye geldi.
Van kedilerinin neslini korumak için çalışmalar devam ediyor. Kendine has özellikleriyle dikkat çeken Van kedileri uluslararası sağlık karnesiyle sahiplerine teslim ediliyor.
Renkli gözleri, cana yakınlığı, kar beyazı kürkü. Bu özellikler dünyaca ünlü Van kedilerine ait. Koruma altına alınan Van kedilerine 100. Yıl Üniversitesi'ndeki kedi villasında özenle bakılıyor. Sayılarının artırılması için her eve bir Van kedisi projesi başlatıldı. Kedilere uluslararası geçerliliği olan sağlık karnesi de hazırlanıyor.
Van kedileri renkli gözleri, ipeksi bembeyaz tüyleriyle biliniyor. Onları sahiplenenlere ise uluslararası geçerliliği olan işte bu karneler veriliyor.
Karnede kedilerin adı, ırkı, cinsiyeti, göz rengi, doğum tarihi, kuyruk özelliği gibi bilgiler yer alıyor.
Hem içinde sertifikası var, hem onunla ilgili seyahat durumu söz konusu, hem de aşılarının, sağlığın bütün kontrolü buradan yapılmaya devam ediyor.
Hayvanseverlerin kedilere ilgisi